Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman.
Düğünün olacağı günde esir alındı. Babamı bir iç çamaşırlarından bırakmak suretiyle tepelerin üzerinde hem süründürüyorlardı hem de e, tüfekle dövüyorlardı babamı. Bugün buraya geleceğimizden akşam heyecanından hiç uyumadı.
Aman Allah'ım. Türkiye be bu, Türkiye. Yaşasın Türkiye. Arkamız yere gelmez artık. <laughs> Aman Allah'ım. Biz ee, o zaman su borusunu tüfek yaptık. Su borusu bildiğin en modern silahları vardı o zaman. Zırhlılarla geldiler bizi vurmaya. Bizim yoktu hiçbir şeyimiz. Şimdi gurur taşırım. Türkiye sağ olsun. Biz Türkiye'yi. Kimse muhtaç değilik biz artık. Türk milletine. Bugünleri madem gördük, hiçbir kimse ihtiyacımız yok. Vatan sağ olsun, Türk milleti.